Ankara Barosu kadına şiddetin önlenmesi ve şiddet mağduru kadınlara destek verilmesi için Gelincik Projesi başlattı. Projeye destek verenler arasında Yasemin Yalçın ve Müjde Ar da vardı. Projeyi çok beğenen Müjde Ar, Ankara Barosu'nu tebrik ederek öpülesi baro dedi.
Aslında ben niye örtünüyorum? Suçlu değilim ki. Suçlu olan utansın.
Ankara Barosu'nun kadına yönelik şiddete karşı başlattığı Gelincik Projesi Ankara'da tanıtıldı. Projeye destek verenlerin arasında Yasemin Yalçın ve Müjde Ar da vardı. Ankara Barosu Başkanı Metin Feyzioğlu Gelincik Projesi'ni şiddet gören kadınlardan özür dileme projesi olarak tanıttı.
Bu proje toplumun kadından özür dileme projesidir.
Yasemin Yalçın proje tanıtımında küçük bir şov sergiledi ve kendisinin kadınlar için yıllardır dayak yediğini söyledi.
Yıllarım kadınlar dayak yemesin diye dayak yiyerek geçti. Bunu çok samimiyetle söylüyorum yani.
Müjde Ar'ın da küçük bir şovu oldu. Kadına yönelik tacize değinen Ar, sessiz kalan kadınlara seslendi ve Ankara Barosu'nu tebrik ederek öpülesi baro dedi.
Öpülesi baro.
Teşekkürler.
Evet.
Proje kapsamında bir çağrı merkezi de oluşturuldu. 444 43 06'dan Gelincik hattına ulaşan tüm kadınlara hukuki destek verilecek.
Doktora, avukata muhtaç etmesin, bir de gelincik hattına muhtaç etmesin. Ama iyi ki var. Ama iyi ki var.